Merhaba, bugün size iki dakikada varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Aralık vadeli varantlarımız on altı Ekim tarihinde Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacaklar. Ayrıca Aralık varantlarımız için bir haberimiz var. Yeni ihraç olacak varantlarda Arçelik ve Şişe yeni dayanak varlık olarak eklendi. S B H B, A S I D, K H H L ve K H S N varantlarında S P K ihraç tavanına ulaşmış olmamız nedeniyle satış kotasyonu gösterememekteyiz. İhraç tavanına ulaşmış olduğumuz varantlara internet sitemizde duyurular kısmından ya da Twitter sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Bize en çok soru gelen konulardan biri olan piyasa yapıcı fiyatları ile ilgili Varant'ta piyasa yapıcı alış ve satış kotasyonlarını nasıl takip edebilirim adında bir video hazırladık. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak ya da işvarant nokta com sitemizde yer alan akademi kısmından videoya ulaşabilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemize baktığımızda yatırımcılarımızın E K G Y O alım varantlarına yöneldiklerini görüyoruz. Özellikle bir seksen ve iki kullanım fiyatlı Kasım varantları ile yine iki kullanım fiyatlı Ekim varantları öne çıkmış durumda. Hafta başından beri yaklaşık yüzde altı buçuk artan hissede önemli bir haber akışı bulunmazken piyasada yüksek bilanço karı beklentisi olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta ise A B D'de ek mali paket belirsizliğinin sürmesi ve aşı çalışmalarındaki duraksamalar piyasalara satış getirdi. Bununla beraber BIST otuz endeks satım varantlarında işlem yoğunluğu söz konusu. Yatırımcılarımız bin iki yüz elli kullanım fiyatlı Ekim ve bin iki yüz kullanım fiyatlı Aralık varantlarını tercih etmiş durumdalar. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.